Bugün sizlerle hipertansiyonun tanı ve tedavisiyle ilgili özellikle hastaların bilmesi gereken konuları vurgulamaya çalışacağız. Şimdi diğer hastalardan farklı olarak hipertansiyon tedavi edilmediği takdirde doğal seyir olarak malign ve akselere bir seyir izleyebilir. Bize hipertansif acil durumlar ya da hedef organ hasarı olarak gelebilir. Bunların başında tabii temel tedavi edilmeyen olgularda temel komplikasyon organlarımız beyin, kalp, böbrekler, göz, damar sistemi etkilenmektedir. Dolayısıyla tedavi edilmediği takdirde bu organlarla ilgili komplikasyonlarla hasta karşımıza gelebilir. Hipertansiyon küresel bir sağlık problemidir. Küresel bir ekonomik güçtür. Erken morbidite ve mortalite nedenidir. Bundan dolayı e, tedavi edilebilir bir hastalık olması ve komplikasyonların önlenebilmesi yönünden tedavi son derece önem arz etmektedir. Tesadüfen yapılan kan basıncı ölçümünün yüksek çıkması her ne kadar tansiyon tanısını en sık koyduğumuz durumlar olsa da enseden başlayan alnına doğru yayılan bir baş ağrısı, kulakta uğultu hissi, çınlama, çarpıntı, terleme, sık idrara gitme bulgular da e, hipertansiyonun başlangıç bulguları arasında rastlamaktayız. Özellikle genç kadınlarda gebelik esnasında preeklemsi, eklemsinin varlığı, düşük doğum ağırlıklı çocuk doğuran kadınlar, efor ya da stres esnasında beklediğimizden daha fazla kan basıncı yükselmesi, bunun dışında dismetabolik sendrom dediğimiz hiperlipidemi ve obezitenin var olduğu durumlarda da tansiyondan şüpheleniriz. Yani hipertansiyon erken olduğu durumlar bunlar olmakla birlikte ayrıca hipertansiyon sınıflandırmasında bahsettiğimiz üzere normal ya da yüksek normal olarak ifade edeceğimiz sistolik kan basıncının yüz yirmi yüz otuz dokuz, diastolik kan basıncının da seksen beş seksen dokuz arasında olduğu normale yakın dediğimiz değerlerde gene ileride hipertansiyon gelişmesi için risk faktörleri arasında sayabilmekteyiz. Daha önceden kullandığımız bir sınıflandırmaydı. Günümüzde çok geçerli olmamakla birlikte şu yönden önem arz etmektedir. Özellikle genç bireylerde arteriyel kan basıncındaki dalgalanmaları ifade eden bir durumdur. Bu kişilerde ne görüyoruz biz? Özellikle zaman zaman kan basıncının yüksek olduğunu, zaman zaman normale yakın değerler olduğunu, ancak hiçbir zaman on dört dokuz gibi hipertansiyon sınırının altına inmediği olgular. Bu olguların az bir kısmı eğer hayat tarzı değişiklikleri uygularsa normotansif evreye geçebiliyorlar. Ancak büyük bir kısmı yerleşmiş hipertansiyon dediğimiz tansiyonun sürekli yüksek olduğu klinik evreye geçmektedirler. Tüm diğer hastalıklarda olduğu gibi kimse bir günde hipertansif hasta olmaz. Artık hipertansiyonun yerleştiği ya da kalıcı hale geldiği döneme biz yerleşmiş hipertansiyon evresi diyoruz. Yani tüm ölçümlerin on dört dokuz dediğimiz sınırın üstünde olduğu klinik durumu ifade ediyor ki bu evrede mutlaka hastalar komplikasyonların önlenmesi açısından tedavi edilmelidir. Hipertansiyon sıklıkla primer hipertansiyon ya da esansiyel hipertansiyon olarak ifade edeceğimiz altta saptanabilen herhangi bir neden olmaksızın ortaya çıkan tansiyon yüksekliğidir. Genelde halk arasında damar sertliği olarak ifade edeceğimiz durumun bir klinik karşılığıdır. Ancak bazı durumlarda altta bir hastalık yatar ki buna bağlı olarak tansiyon yüksekliği oluşur. Bu hastalıklar böbrek hastalıkları ve bir takım hormonal hastalıklar olabilir. Bunlardan tiroidle ilgili hipertiroid dediğimiz hastalık, böbrek üstü bezinden Cushing sendromu dediğimiz aşırı kortizol salgılamasıyla karakterize bir hastalık. Bir de adenomalar ya da primer aldosteronizm dediğimiz aşırı aldosteron hormonunun üretilmesine bağlı hastalıklar. Bunlarda eğer neden örneğin bir adrenal adenom var ve cerrahi olarak çıkartılırsa hipertansiyon sonlanır. Her ne kadar tüm hipertansiyon olgularının yüzde beş onluk gibi grubunu oluştursa da tüm hipertansif hastalar tanı ve değerlendirme esnasında ikinci nedenlerin dışlanması yönünden de laboratuvar ve diğer yöntemler yönünden değerlendirilir. Hipertansiyonun gerek tanısında gerek tedavinin değerlendirilmesinde bir takım tansiyon ölçümleri yapıyoruz. Bunları üç grupta değerlendiriyoruz. Ev ölçümü, ofis ölçümü ve tansiyon holter dediğimiz bir e, vücuda e, aletin bağlandığı bilgisayar şeklinde e, ve belli aralıklarda gündüz ve gece kan basıncını ölçen bir sistem. Sonrasında bu veriler analiz ediliyor. Burada önemli olan konu şu, her ne kadar ev ve ofis ölçümlerinde tansiyon sınırımız yüz kırk doksan ise de ambulatuar ölçümlerde ya da tansiyon holter ölçümlerde daha düşüktür. Gündüz ve gece farkı bizim için önemlidir. Gündüz değerleri için sınırımız yüz otuz beş seksen beş, gece değerleri için yüz yirmi yetmiştir. yirmi dört saatlik ortalama içinde yüz otuz sekseni sınır olarak kabul ederiz. Eğer yüzde yirmi beşi ölçümlerin bu değerlerin üstünde ise hipertansiyon tanısını koyarız. Ya da hasta tanı konmuş ve tedavi ediyorsak o zaman kombinasyon tedavisiyle ikili, üçlü ya da dörtlü tedavileri geçebiliriz. Ancak bazı durumlarda bu tansiyon holter yapılamadığı koşullarda ev ölçümlerine de değer veriyoruz. Ev ölçümü dediğimiz hastanın evde kan basıncını ölçmesi şu şekilde oluyor. Haftada en az dört gün, tercihen yedi gün, sabah akşam şeklinde günde en az iki kere. Her bir ölçümün bir dakika ile en az iki kere ölçüm yapıldığı ve bunları bir kağıt üzerine yazdığı, hekim vizitinde hekime getirdiği bir ölçüm. Burada en az biz değerlendirirken on dört ölçüm olmasını istiyoruz. Bu da e, tansiyon holterinin yapılamadığı koşullarda ona eşdeğer veriler vermesi açısından e, önem arz etmektedir. Hipertansiyon e, önemli bir mortalite ve morbidite nedenidir. E, tüm dünyada yıllık dokuz buçuk milyona yakın insan hipertansiyon dolayısıyla hayatını kaybetmektedir. Ülkemizde de her dört ölümden biri direkt hipertansiyona bağlıdır.
Bu denli önemli olan bir hastalığın tabii ki takip ve tedavisi de ayrı bir önem arz etmektedir. Bu nedenle hipertansiyon tanısı almış ya da hipertansiyon düşünülen olgular multidisipliner dediğimiz birden fazla branşın bir arada bulunduğu bir takip ve tedavi sürecini içermektedir. İç hastalıkları uzmanlığının temel ilgi alanlarından biri olan hipertansiyon tabii ki kardiyoloji başta olmak üzere göz hastalıkları, nefroloji ve nöroloji gibi diğer branşlarla bir ekip çalışması içinde takip ve tedavi edilmesi hastanın ve tedavinin başarısı açısından son derece önem arz eder.